Hı hı. Ihlamurun mis kokusu gibi mesela. Hele bir de limonla.
Biraz da çınar yaprağı koyalım. İyi gelir. Çınarla ıhlamurun ölümsüz aşkı simgeleyen iki ağaç olduğunu biliyor muydun?
Hiç duymamıştım.
Ziya abim anlatmıştı. Aşık bir çift sonsuza kadar birlikte yaşamak istemişler. Gün gelip de yan yana toprağa karıştıklarında oradan koca bir çınar ve kokusu baş döndüren bir ıhlamur boyu vermiş.
Çok hoş. Hiç duymamıştım daha önce.
Birbirlerine dolanarak göğe uzanan çınar ve ıhlamur. Bizim gibi.
<clears throat> Limon. Limon da ekleyelim.